E, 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 evet arkadaşlar, bugün ne oynayacağız? E, bugün güzel bir tane şey oynayacağız. Oyun oynayacağız. Evet. E, bugünkü o, o, oynayacağımız oyun bu oyun. Evet, bugünkü oynayacağımız oyun bu. Ama ama burada buradaki oyunda ben şey yapacağım biraz hile. Burası açılsın, geliyorum. E, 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 evet arkadaşlar, bugün e, e, evden çıkarım hemen.
Kızım Şirin'i.
E, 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 evet arkadaşlar, ben bugün e, ben şey çağıracağım direkt. Helikopter çağırayım ben bir tane kendime. Aa dur, motoru çağırdım. Yanlış. Ne daha helikopteri mi? Evet, atlıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, şu anda uçuyoruz. Ee, şu anda nereye gidelim? Ee, evet evet arkadaşlar. Buradaki benim ilk, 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 ilk videom olduğundan dolayı yani ee, yani biz bugün bütün arabaları çağırma yapacağız. Öncelikle biz bir a, a, atı çağıralım. At. Bir de e, aynen bunu çağıralım. Bir, bir de bunu çağıralım. Bir de, bir de bunu. Bir de bunu. Evet. E, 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 size de gösteriyorum hepsini. Şimdi altı yüzü burada petek var. Burada motor var. Ay arabamış. Burada da burada var. Burada da bu var. Burada da minnak kurye motoru var. C V D var ya. Ondan var. Ha, şimdi geçtik. Bunlara da burada. Burada bir araba var, evet. Burada da bu bu araba var. Evet, bunu da çağıralım. Ahmet Burak, izliyorsan videoyu ya da Umut'a salam. Size ben bir şey söyleyeyim. Ablayan salam, çalışmaya devam.
Dur, altı diye bir şey yoktu doğru. Bu da gelsin. Burada A kapılar geliyor zaten. Bunu size videonun başında göstermiştim. Burada da minnak motoru geliyor. E, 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 şimdi geçtik bunları. Burada olmuyor. Burada. Burada olmuyor. Burada olmuyor. Burada o, bu araba geliyormuş. üç üç de öyle bir araba geliyor. E, dört dörtte yine aynı. Ama aynı değil bunlar. Bakayım aynıymış. beş beşte yine var. U, u, uçak var. altı altıda bu var. yedi yedide bu var. sekiz sekizde ay, ay bu var. dokuz dokuzda bu var. dört tane sıfırda yine bu geliyor. üç tane de hiçbir şey. Şimdi ne kadar araba varsa size gösterdik. Bay bay. E, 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 videomuz bu kadardı. E, e, size son bir şey söyleyeceğim. Buradaki benim ilk videom ya. Abilere selam. Ahmet Burak. Bok.